Evet, proje ShareBox projesi. Daha önceden de e, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu konuyla ilgili bir ödül almıştık. Daha sonra bu projeyi geliştirerek e, yurt dışını hedefledik. E, I C C yani Türk dünyadaki bütün e, ticaret ve sanayi odalarının, borsalarının e, çatı kuruluşunun düzenlediği bir e, proje yarışmasına katıldık. E, yaklaşık olarak seksen üç ülkeden e, yüzlerce projenin içerisinden de e, ilk dörde yani Final Four'a kaldı. E, proje e, bir simbiyoz projesi. Yani basit anlamıyla endüstriyelde kullanımı senin hurdan benim ham maddem e, ve bunun izlenebilirliğinin sağlanması, aynı zamanda e, sizin yaratmış olduğunuz hurdanın benim ham madde e, olarak kullanmamla birlikte yaratmış olduğu ekonomik e, farkındalık, e, pozitif e, katkısı, değerlendirilmesi e, ve tekrardan e, yeşil dönüşüm, e, sıfır karbon, karbon ayak izi gibi birçok soruna da çözüm olabilecek bir altyapıya sahip. Proje e, sürekli devam eden canlı bir proje, kendi kendini de sürekli geliştiriyor. Bu anlamda yirmi iki yirmi beş Kasım tarihlerinde Dubai'de e, finallere katılacağız. Yaklaşık olarak üç binin üzerinde delegenin izleyeceği dünya platformunda e, yüzlerce ülkenin orada olacağı, e, hem sanayi odamızın hem Eskişehir'imizin hem de Türkiye'nin tanıtımı açısından son derece önemli bir proje.
İklim değişikliği kavramının biliyorsunuz son günlerde önemli olmasıyla beraber e, bu projemizde biz e, firmaların atıklarının başka firmalarda kaynak olarak, ham madde olarak kullanılmasıyla ilgili bazı faaliyetler gerçekleştirdik. Ee, özellikle bizim projemizin güçlü tarafı e, faaliyetleri hayata geçirirken hem Avrupa Birliği fonlarını hem de ulusal kaynakları aktif olarak kullandık. Bu kapsamda endüstriyel simbiyoz temasının Eskişehir sanayisinde e, farkındalığın arttırılması noktasında çok ciddi çalışmalar gerçekleştirdik. E, beş yüzden fazla Eskişehir'de simbiyotik ilişki tespit ettik. Daha sonra e, proje ortaklarımız İngiltere ve İspanya'dan kuruluşlarla beraber bu beş yüz simbiyotik ilişki içerisinde gerçekleştirilmesi en yüksek potansiyelli olan elli ilişkiyi, e, ki bunlar yaklaşık otuz firma arasındadır, e, bir kısa liste haline getirerek e, bu firmalara ve ilişkilere ağırlık verdik.
Ve bu projenin önemli bir çıktısı, sürdürülebilirlik açısından da önemlidir. Bir endüstriyel simbiyoz yazılım programı geliştirildi. Bunu biz Eskişehir Sanayi Odası bünyesinde ta, e, mevcut endüstriyel simbiyotik ilişkileri takip etmek amacıyla halihazırda kullanmaktayız. E, yaptığımız projeye ilaveler ve yeniliklerle birlikte yeni bir e, geliştirilmiş bir dosyayla Dünya Odalar Yarışması'na sunduk. E, biz de bu yarışmada iklim değişikliği aksiyonu alanında finale kaldık ve e, aslında Final Four'a kaldık diyebiliriz. E, Dubai'de yirmi iki yirmi beş Kasım tarihlerinde yapılacak finallerde e, İngiltere, İrlanda ve e, Belçika'daki rakiplerimize karşı yarışacağız ve ülkemizi inşallah en iyi şekilde temsil edeceğiz.